Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Vallahi ördekleri karşıya geçtiler. Akşam vakti de geldi. Ben de gideceğim, kapatmam lazım. Ama maalesef karşıdan gelmediler. Ben de yukarıdan taş atarken ayağım orada bir tele takıldı. Çamurun içine boca ettim arkadaşlar. Kollar, mollar, eller perişan olduk. Neyse. Bayağı bir düştüm. Bileğimi acıttım ama. Vallahi bilek kırılabilirdi. Görmüş olduğunuz gibi her taraf selin. Oo. Buralar çok batak arkadaşlar. Çok batak. Yavaş yavaş batmadan gitmem lazım. Buralar perişan olmuş ya. Vay anasını. Oy oy oy, battım arkadaşlar, battım. Dize kadar battık. Hayda. İnanılacak gibi değil. Çizmeler mizmeler gittik. Neyse, çıktık şükür. Lady bile zor geliyor. Duman. Yavru da peşimizde. Bak batıyorlar. Ben oraya battım. Yavru gelemedi. Gel. Hadi gel. Yavru. Bakışa bak. Hadi gel. Çabuk. Biz neyse yolumuza devam edelim. Şuradan ördekler arkadaşlar. Bak havlıyor. Beni niye bıraktınız diye havlıyor. Geleceğim, geleceğim. Bildiğiniz üzere bizim yavru adam oldu. Şu anda ağlıyor. Ördekler de burada. Ördekleri karşıya geçirelim. Hadi bakayım. Hadi. Siz ne yaramazsınız ya. Hadi. Ya bunlar kapatacağımı biliyorlar. Vallahi şey yapmıyorlar yani. Gitmiyorlar ya. Yok böyle bir şey. Bak bak. Hadi bakayım. Hadi bak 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 ya, şunlara bak, karaya çıkmıyorlar. Suya girmiyorlar. Şşt. Hadi. Şşt. Çabuk. Çabuk sen de lan, sen de siyah beyaz sen de. Hadi bakayım. Su akıntısı yüksek. Ördekler biraz zorlanıyor. Bakalım çıkabilecekler mi?
Vallahi Hint asker ördekleri pratik. Çıktılar. Amerikan da çıktı bir tane. Diğer siyah beyaz Amerikan karşıya çıktı. Tommy de arkadaşlar gördüğünüz üzere yine fare arıyor oralarda. Hiç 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 durmaz benim kuzum. Akşama kadar çalışır. Yediği sonuna kadar helal olsun benim yavruma. Hadi yukarı hadi. Hadi. Şimdi ben karşıya geçerim. Onlar orada kalırsa direkt oradan yine suya dalarlar. Siyah beyaz yukarıya çıktı. Tamam. Arkadaşlar şimdi bunlar yavaş yavaş yukarıya çıksınlar. Ben de bunları kapatayım artık. Gitme vakti geldi. Evet. Şu çıkışını da görelim. Yok böyle bir şey ya. Hintlere bak. Hint asker ördeklere. Yok yok diyor ki çıkmam diyor yani. Bak. Bak. Kilolu tabii erkek arkadaşlar. Çok kilo aldı. Zor çıkıyor şu anda. Sürekli kapalı olduğundan dolayı. Ama Hint asker ördekleri çiftleşme dönemi gelmiş. Gördüğünüz gibi. İnşallah girmezler bir daha beni buraya bak. Vallahi giriyor ya. Ya bir git, bir git, yukarı git ya. Yukarı git ya. Oraya benim bir taş atmam lazım dostlar. Şuraya taş attım. Attık. Şimdi bizim yavru köpek ne durumda? Bir gidelim ona bakalım hemen. Haydi Leyli. Neredesin? Küçük. Yok, her yer perişan olmuş. Her yer perişan. Her yer perişan arkadaşlar, biz de bu ara bu çamurlardan biz de perişan olduk. Yani hayvanların bakımı falan gerçekten çok zor. Şuradan bakalım ne kadar batacağım. Aman Allah'ım. Evet. Aa, hadi bakalım. Yavru. Yavru yok. Yavru nereye gitti ya?
Gel. Gel, gel, gel. Arkadaşlar yavru köpek yok. Şimdi yanımdaydı. Arkamdan havlıyordu. Allah Allah. Gelir elbet de. Nereye gitti acaba? Bir de şöyle bakayım. Bakın sel nasıl dümdüz etmiş buraları. Allah yavru bir yere gitti ama. İnşallah suya düşüp gitmez. Ama yüzebilir yani, o canlılık var. Gel, gel, gel. Allah Allah. Gel, gel, gel. Yavru. Vallahi şimdi tırstım ya. Yavru. Gel. Acaba eski yerine mi gitti? Ama buralarda kuyruk sallardı bana. Gel, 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 gel. Abi bak, yani şöyle bir şey söyleyeceğim. Sokağa atarlar, sahipsiz. Vallahi böyle kör topal yaşar. Tam bakmaya başlarsın bir şeyi hemen kaybolur ya. Yani bu böyle bir şey yani. Acayip bir durum ya. Şimdi arkamdaydı ya, havladı. Ben ördekleri çevirdim. Geri geldim, yok hayvan ya. Gel. Gel, gel. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Gel, gel, gel.
Arkadaşlar yani bir şey söyleyeyim mi? Vallahi da billahi de trajikomik bir durum ya. Arkamdaki yavruyu kaybettim ya. Şu ördekleri bir kapayım da sonra yavruya oraya yeniden bakmaya gideceğim. Şu ördekler çünkü ben şimdi şey yapınca suya yeniden girebilirler. Belki o saate kadar da yavru gelir. Çamura batmış da olabilir. Çünkü çok batak var. Ama normalde de çıkar ya. Güçlü güçlendi artık yani. Hadi geçin bakayım. Hayret bir şey. Ya sen var ya harbi dayaklıksın ya. Sen yemin ederim dayaklıksın ya. Hüseyin abinin dediği kadar var yani. Lan buraya gelmişsin de bir insan bir hav hav der ya. Alemsin. Ne yaptın? Allah'ım ya. İnanılacak gibi değil. Panik yaptım ben de. Vallahi suya gitti zannettim yani. İnanın suya girecektim ha. Hadi bakayım çocuklar. Hadi. Hadi ördekler hadi. Hadi şu kötü yerinize girin bakalım hadi. Hadi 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 hadi. Abi direniyor. Ördekler direniyor arkadaşlar. Ördekler. Ördekler direniyor. Bak. Bizim Hint asker ördek şeye geliyor artık. Hadi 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 az kaldı. Hadi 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 süper. Şimdi sizde çocuklar. Şimdi sıra sizde. Hadi bakayım hadi. Hadi çocuklar tertemiz oldunuz hadi. Haftaya yine salacağım sizi. Hadi devam. Devam devam devam. Şanslısınız. Bak o kadar ördek içinde kalan sizlersiniz. İsyan yapmayın. Hadi bakayım. Hadi. Evet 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 evet. Hareket, ani hareket yapmaya gerek yok. Girdik. Evet arkadaşlar. Ördeklerimizi karşıdan getirdik. Kazlarımız nerede? Kazlarımız girmiş mi? Onlar da oradalar. Şimdi bir de kazları da sokalım. Sen harbi var ya, harbi dayağı hak ettin de. Neyse. Küçüklüğüne veriyorum. Sen harbi dayağı hak ettin. Vallahi arkadaşlar hissettirmedim de inanın yani aklımdan neler geçmedi. Büyük ihtimal suya düştü. Akıntıya karşıya geçmeye çalıştı. Akıntı onu aldı falan böyle bir sürü şey. Veya dedim çamura battı. Siz de zaten geçersiniz ya hemen. Hadi bak. Hadi deli yürek hadi. Hadi hadi. Hadi bakayım hadi. Hadi çocuklar hadi bitti. Macera bitti haydi. Havalar durdu. Yağmur şu an kesti. Yakında yolculuk var. Haydi bakalım.
Evet arkadaşlar, Yabandan YouTube kanalı ilk videomuzu attık. Yabandan YouTube kanalına da açıklamalara linkini bırakırım. Oradan arkadaşlar abone olmanızı rica ediyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Yok öyle, yok. Hadi bakayım, hadi. Hadi bakayım. Bir kamera daha mı kıracağım? Seni yaramaz. Yakıyorum arkadaşlar. <laughs> Yakıyorum. Çiftliği yakıyorum. Yakmaya devam ediyoruz çiftliği. Ya sağdaki soldaki çeri çöpü yine topladım. Bu kırılan ağaç dalları vardı kar yağışından. Bunları dostlar bir noktaya topladım. Ve üzerlerindeki o kötü çuvallar, pis, plastik olan şeyleri doğada bırakmıyorum dostlar. Onların hepsini yakıyorum. Gel, gel buraya. Gel çabuk.